Saatlerimiz on altıyı gösteriyor. Bu saat dilimine başkent kulislerinde ve tabii ki siyaset koridorlarında çok konuşulan, tartışılan bir meseleyle başlayacağız. Anayasa Mahkemesi Milletvekili Can Atalay için ikinci kez hak ihlali kararı verdi. Önünde binlerce dosya varken Can Atalay dosyasını ikinci kez kısa süre içerisinde ivedilikle A Y M heyeti görüştü. Karar üçe karşı on bir oyla alındı. Peki bu ne anlama geliyor? Bundan sonra ne olacak? Anayasa Mahkemesi Yargıtay'la karşı karşıya gelmişti, hatırlayacaksınız. Hatta Yargıtay Anayasa Mahkemesi yetkilerini aşıyor diye suç duyurusunda bulunmuştu. Yani tartışma yargı dünyasında bir kez daha alevlendi. Meseleyi konuşacağız. Konuğumuz var, Star Gazetesi yazarı avukat e, Cüneyd ALTIPARMAK bizimle. Sayın ALTIPARMAK, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar İbrahim Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi Anayasa Mahkemesi tez zamanda bir daha kararını verdi. E, açıkçası hani bu iş biraz daha uzun sürer diye düşünüyorduk ama heyet bir an toplanıp kararı yeniden açıklama ihtiyacı hissetti. Neden bu kadar ivedilikle davrandı sorusu da soruluyor ama öncelikle şunu sorayım. Bu karar ne anlama geliyor? Şimdi Can Atalay'ın e, tahliyesi anlamına mı geliyor hak ihlali kararı? Süreç ne olacak? Biraz sonra özellikle Yargıtay'ın tavrını da soracağım.
Tabii kararın gerekçesi daha ortada e, ortaya çıkmış değil. Yani gerekçenin ben önceki karar gerekçesinden farklı olduğunu düşünmüyorum. E, bir şekilde Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali e, oluşturduğu ve hak ihlalini tespit ettiği ceza davalarına ilişkin yeniden yargılama yapılması ve bu hak ihlalini ortadan kaldıracak bir karar alması gerekir ki bu da zaten tahliyeye işaret eder. Tabii burada kararın verilme hızı, ikinci kez bir ihlal kararı veriliyor olması önemli. E, ama buradaki mesele, esas tartışma noktası henüz ortadan kalkmış değil. Yani Anayasa Mahkemesi'nin e, Can Atalay'la ilgili yaptığı ve Can Atalay'ın terör suçundan mahkum olmasına rağmen siyasi hakları kullanmasına engel olmayacağı şeklindeki yorumunu ikinci kez yapıyor. E, oylama da aynı, sayı da aynı. E, burada e, Anayasa Mahkemesi'nin Yargıtay'ın e, suç duyurusunda bulunmasıyla ortaya koyduğu kararı aslında bir biçimde dikkate almadığını ve yine kendisinin Anayasa seksen üç ve on dörtteki durumu kendi başına değerlendirme yetkisi olduğuna karar verdiğini söyleyebiliriz. Bu aslında e, ciddi anlamda Anayasa Mahkemesi'nin önceki kararını tekrar etmesi demek, e, bu alandaki sorunun Anayasa Mahkemesi tarafından çözüme dair bir adımının atılmadığına işaret ettiğini söyleyebiliriz. Kararın neticesi, kararın sonucunun yine aynı döngü içerisinde yerel mahkemeye, yerel mahkemeden de Yargıtay'a gelmesi olası. Bu sefer Yargıtay'ın ne karar vereceğini konuşabiliriz yakın zamanda ya da bu konuyla ilgili devletin zirvesi, devletin e, Cumhurbaşkanı sıfatıyla Anayasa yüz dördüncü maddede e, anayasanın uygulanması ve devletin organlarının düzenli uyumlu çalışmasını gözetmesi gereken Sayın Cumhurbaşkanımızın konuya bir biçimde müdahil olarak süreci çözmesi de söz konusu olabilir. Ama mevcut durum açısından bakarsak bu karar e, yerel mahkeme tarafından yine e, Yargıtay'a değerlendirilmek üzere gönderilecektir. Yargıtay'ın da aynı kararda ısrar edeceğini e, düşünüyorum. Burada bir noktaya dikkat çekmek.
Peki ama bu o zaman bir çıkmaz sokak olmuyor mu şimdi yani e, Sayın ALTIPARMAK, yani şimdi mesela Fethi Yıldız'ın e, M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın bir değerlendirmesi var az önce, şimdi onu gördüm.
Şimdi burada buradaki
Diyor ki yani bir belirsizlik durumu oluşacaktır diyor. E, eğer diyor on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi diyor bunu Yargıtay üçüncü E, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne gönderirse diyor onun aldığı karar da bellidir diyor. Yani onlar da eski tavrını koruyacak diyor.
aynen öyle.
Bir de biliyorsunuz Yargıtay suç duyurusunda da bulunmuştu.
Yani
Bu suç duyurusu dosyası ne olacak sorusu da gündemdeydi. Ee, bir de diyor ki e, Sayın Yıldız, Fethi Yıldız diyor ki bu artık yani terör unsurlarının diyor meclise çok rahat girebilmesine yolunu açar diyor. Bu tür bir şekilde diyor hareket edilirse sürekli olarak DEM Parti'ye biraz herhalde gönderme yapıyor. Yani yargıdan, daha doğrusu cezadan kaçırmak için bu isimleri sürekli aday gösterebilirler mesajı veriyor.
tabii bu bir koruma maddesine dönüşebilir. Özellikle terör eylemiyle ilgili. Şimdi burada bir noktanın, bir noktanın altını çizmek gerekiyor. Burası teknik bir e, durum ama bunu vatandaşın e, bu kararı nasıl okuması gerektiği üzerine bilmesi gereken bir bilgi. Anayasa Mahkemesi'nin bundan önceki milletvekilleriyle ilgili verdiği terör irtibatlı ve iltisaklı olmalarına ilişkin kararların tamamı propaganda suçları. Yani bizim tali terör suçu dediğimiz suçlar. İlk kez asli terör suçu ile ilgili, yani bizatihi terör suçunu işlediği, Gezi kalkışmasında bulunduğu e, ve bununla ilgili Türk Ceza Kanunu üç yüz on ikinci maddesinden ceza almış bir milletvekilinin anayasanın on dördüncü maddesi olmasına rağmen bu madde müphem diyerek haklar lehine genişletici bir yorum ortaya koyuyor. Şimdi ben bir hukukçu olarak şunu diyorum, o zaman anayasanın on dördüncü maddesi niye var? Yani biz bir kişinin terör eylemlerini işlediği zaman kendisinin seçilme hakkını engelleyemeyeceksek bu maddeyi onun için koyduk. Hı hı. Bu o madde e, bu işlevini görmüyorsa o zaman biz anayasa, anayasaya bu maddeyi niye koyduk? Anayasa Mahkemesi'nin bu, bu şekilde bakması gerekirken tam tersine bu maddede bir e, müphemlik var diyerek sanki Alman Anayasa Mahkemesi'nin göreviymiş gibi, Alman Anayasası'nda böyle bir madde var çünkü. E, buradaki ihlallere Anayasa Mahkemesi karar verir diyor. Kendisini Alman Anayasa Mahkemesi gibi e, düşünerek on dördüncü maddedeki e, hak mahrumiyeti konusunda e, yorumlama yetkisi bendedir biçiminde bir göreve e, davet ediyor. Kendi kendini göreve davet ediyor. Krizin sarmal hale geldiği nokta bu. Bu nasıl çözülür? Bu bir kere e, birinci söylediğim gibi yani Cumhurbaşkanımızın olaya e, müdahil olmasıyla e, çözülebilir. İkinci nokta ise e, Yargı e, mekanizmasının başındaki kişilerin bu süreçle ilgili daha makul adımlar atmasını beklerdim ben. Bu ikinci kararda e, ısrar etmesi gerilimi tırmandıran bir noktaya dönüştü. E, o zaman biz şöyle bakacağız olaya. Bir kişi terörden mahkum olsa dahi milletvekili olabilir. E, o zaman biz anayasanın on dördüncü maddesini niye ihdas ettik? E, bu ihdas gerekçesi de ortadan kalkıyor. Burada şöyle de bir soru sorulabilir. Anayasa Mahkemesi anayasa maddesini uygulamaktan niye imtina ediyor şeklinde bir soru da sorulabilir. Tabii bunlar ileri yorumlar. E, günün sonunda e, normatif olarak baktığımızda bir Anayasa Mahkemesi kararı var ve Anayasa Mahkemesi kararının e, hızlı bir şekilde verilmesi e, ve e, gündemde bu konu tartışılırken milletvekiliyle ilgili e, hızlı davranıyor olması da ayrı bir durum. E, bunu hep birlikte göreceğiz ama öncelikle kararın gerekçesini görmek gerekiyor. Kararın gerekçesi e, bundan önceki gerekçeden farklı bazı unsurlar içeriyor, içeriyorsa o zaman tartışmanın biz farklı bir mecraya gidebileceğini de düşünebiliriz.
Peki son sorum olsun, bu suç duyurusu meselesi ne olacak şimdi? Hani e, hukukta bir tahrik şeyi meselesi de vardır, hani maddesi de vardır. <laughs> Anayasa Mahkemesi tırnak içinde söylüyorum, Yargıtay'ı biraz tahrik ediyor mu bu konuyla ilgili olarak, hani e, bu suç duyurusunu uygulamaya koy gerekiyorsa gibi bir meydan okuma mı açıkçası? Mesela C H P cephesinden açıklamalar var. Hatırlarsanız C H P Genel Başkanı Özgür Özel o dönem bunu bir yargı darbesi olduğunu söylemişti. Can Atalay'ın serbest bırakılmamasını, Yargıtay'ın suç duyurusunu ve derhal serbest bırakılmalı demişti. Bugün de yine benzer bir çağrısı var. Derhal Can Atalay'ı serbest bırakın şeklinde. Ee, sizce ne olacak? Yargıtay'ın bu suç duyurusu bundan sonra hani hukuki süreç ne olacak? Anayasa Mahkemesi üyeleri hakim karşısına mı çıkacaklar görevi ihmal ya da suistimalden?
Tabii teknik olarak böyle bir şey mümkün değil. Ben ana, bunu yapan Yargıtay, bu suç duyurusunda bulunan Yargıtay üyelerinin de bunu bildiğini biliyorum zaten. Düşünüyorum yani. Ee, sebebi şu, Anayasa Mahkemesi üyelerinin yargılanma formu da bir kere normal bir kişinin yargılanmasından farklı. Bunu Anayasa Mahkemesi kendisi yargılamakta. E, dolayısıyla e, üyelerin kendi kendisini yargılaması gibi bir e, açmaza itecektir. Burada tepkisel bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani şuna dikkat çekiyor aslında Yargıtay. Bu bir görev suçudur. Çünkü Türk Ceza Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu'ndaki hususlar on dördüncü madde kapsamına, anayasadaki on dördüncü madde kapsamına girmiyorsa ne giriyor tartışmasını biz Yargıtay'ın suç duyurusunda bulunması refleksinden sonra tartışmaya başladık. E, bu böyle bir yargılama olmayacaktır. Bunu e, Yargıtay'ın kendisi de biliyor ama dikkat çekmesi anlamında, görev suçu anlamında e, ciddi bir tartışmayı da başlattı bu e, suç duyurusunda bulunulması. Ama sonuç itibariyle biz e, Anayasa Mahkemesi kararının bu aşamada uygulanıp uygulanmayacağını, uygulanırsa da bundan sonraki durumlarla ilgili bir anayasa düzenlemesinin olması gerektiği konusunda e, bir hukukçu olarak hemfikiriz. E, çoğumuz böyle düşünüyoruz çünkü bu on dördüncü maddedeki müphemlik günün sonunda terörist diyebileceğimiz kişilerin e, e, seçilmesi ve milletvekili olması propagandasını bu şekilde koruma altında sürdürmesi gibi bir sonucu çıkarabilir. Hiç kimse bu konuyla ilgili e, farklı bir düşünce ortaya koyamaz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de içtihatları bu yöndedir. E, Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin anayasalarında da bu maddeler e, bulunmaktadır. E, Türkiye'deki bu yorumun da ben Anayasa Mahkemesi yorumunun da hatalı olduğunu düşünen hukukçular arasındayım.
Çok teşekkür ederim. Star Gazetesi yazarı, hukukçu, avukat Cüneyd ALTIPARMAK bizimle bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Meseleyi tartışmaya devam.